Yayınıma hoş geldiniz. Serbest Kürsü ikide bugün önemli bir konu var. Türkiye'nin küresel gücü. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Demir Kubbe operasyonu ve Mossad'a baskını. Bunlara tanık olacağız. Demir Kubbe sisteminin ara sıra arızalanması, sos vermesi tabii ki İsrail'de yürekleri ağza getirmişti. Bu çünkü onların havadan kalkanıydı. Ama Demir Kubbe arızası artık çileden çıkarıyordu İsraillileri. Böyle bir duruma neden olan önemli gelişmelerden biri yaşandı. Filistinli bir hacker iki bin yirmi yılında Demir Kubbe'nin sistemine girmiş ve Demir Kubbe'yi işlevsiz kılmıştı. Normal bir şekilde işleve koyamadıkları Demir Kubbe'de bir soru işareti belirmiş ve bu yoğun araştırmalar neticesinde Mossad o Filistinli hacker'a rastlamış ve radarına takmıştı bir kere onu. Filistinli, Filistinli genç İstanbul'a doğru yola çıktı. İstanbul'a indi. Türkiye onun için güvenli bir limandı ve İstanbul'da kendisine çeşitli bahanelerle Mossad iş adamı kılığıyla ulaşmaya başladı. İş adamı kılığında kendisiyle mülakatlar yapıyorlar ve kendileriyle çalıştığı takdirde çok fazla para ve imkanlara kavuşacakları yönünde onu ikna etmek için bir sürü işlere başlıyorlardı. Tabii ki bu durumlar, bu durumlar Milli İstihbarat Teşkilatımızın, kahramanlarımızın dikkatini çekti. Milli İstihbarat Teşkilatı bu tekliflerin ve bu girişimlerin tehlikeli olduğunu ve kendisine dikkat etmesi ve böyle bir oyunlara gelmemesi yönünde telkinlerde bulundu. Bu şu demekti, ayrıyeten MİT koruması altındaydı. Yani burada önemli ve stratejik bilgileri elinde bulunduran ve önemli bir sistemi hackleyen birinin tabii ki korunmasız olacağı düşünülemezdi. Bunun sonucunda o şahıs, yani o şahıs muhtemelen danışarak veya belli bilgiler ışığında Malezya'ya uçtu. İstanbul'dan kalkan uçakla Malezya'ya indi ve Malezya bildiğiniz üzere İsrail'i tanımayan, İsrail aktivitelerinin olmadığı bir ülke. Ama Mossad radarına yakalanmıştı bir kere ve Mossad o hacker'a, Filistinli'ye ulaştı ve onu kaçırdılar. Tabii ki Milli İstihbarat Teşkilatı önlemini almıştı. Çocuğun tabii ki telefonuna onu izleyebilecekleri bir sistem yerleştirdiler veya rivayetlere göre daha başka bir sistem uyguladılar. Bu tabii ki bir sır. Bu sistemler sayesinde belli bir süre sonra izden kaybedilen telefonun aktivasyonu çok işlek olmayan Bu hacker'a Milli İstihbarat Teşkilatı Malezya'da olduğunu fark etti ve tabii ki bilinen simine bir sistem yerleştirildi ama başka rivayetlere göre de daha başka bir sistem uyguladı. Yani burada tabii ki bir mikro cerrahi veya başka bir şey bilmiyoruz ama bu sistem sayesinde kendisinin nerede olduğunu tespit etti. Ve bunun sonucunda özellikle, evet özellikle bir bildirim yapıldı Malezya'ya. Gördüğünüz bu karelerde demir kubbeyi çökerten ve bu konuda önemli bir mesafe alan bu hacker'a Mossad, evet Mossad bir şekilde ulaşmak adına ve onu kaçırmak adına attığı adımlar ters tepti. Bunun sonucunda bunlara yapılan operasyon evet olumlu sonuçlandı ve Malezya onları bir dağ köyünde kaçırdıkları hacker'la birlikte teslim aldı ve gözaltına aldı. Gözaltına alındıktan sonra tabii ki büyük bir panik yaşadılar ve bu konuda Türkiye'nin takibi, Türkiye'nin Mossad'ı adım adım ensesinde nasıl izlediği ve asıl istihbaratı, en güçlü istihbaratı Türkiye'nin yaptığı ortaya çıktı. Bunun sonucunda hacker, evet hacker gördüğünüz üzere kurtarıldı ve İstanbul'a getirildi. Mossad ağır bir darbe almıştı. MİT ise onu kurtarmıştı. Milli İstihbarat Teşkilatımızın küresel anlamda büyümesi ve etkin operasyonlarda rol alması sır değildi aslında. Milli İstihbarat Teşkilatı Mossad'dan sonra darbelerine tabii ki yine hız verdi. Rus ajanlarına da çeşitli operasyonlar gerçekleştirildi. İstanbul'da birçok Çeçene suikastten tutun, birçok ajan faaliyetlerinde bulunan bu Ruslar el enselendi. Rus casusların yakalanması tabii ki ses getirdi. Yani Rusya'nın buradaki tüm ağları ve sistemsel hareketleri izlendi ve her biri bir anda karşılarında istihbaratımızı ve Türkiye'nin gücünü buldular. Yani bu konuda hem önleyen, önceleyen ve hareket edip tehlikeyi ortadan kalka, kaldıran bir MİT konsepti ortaya çıktı. Özellikle Demir Kubbe'deki arızalar, yeni dönemdeki arızalar da bu durumu akla getiriyor. Demir Kubbe sisteminde geçenlerde yaşanan arızada da bir güç var, Demir Kubbe'ye dokunuyor diye İsrail yetkililer açıklama yapmıştı. Milli İstihbaratın korumasında olduğu söylenen bu açık kaynaklarda, ajanslarda olan bilgiye göre bu konuda tabii ki Demir Kubbe'de yakın dönemde de yeni bir arıza bildirmiş ve bir anda yere düşerek kendisi kendisini vurmuştu. Yani büyük bir yıkım yaşamıştı. Tabii ki İsrail burada. Yani Demir Kubbe'nin arızası onları paniğe sevk etti. Bir kere Mossad orada tabii ki çuvallayınca, burada bir arıza da bildirince akla hacker adımları geldi. Bazı rivayetlerde elektronik harp durumu, Demir kubbe arızalanmış ve bir de, e, konutun tepesine inivermişti. Yani her şey dijital de arkadaşlar. Özellikle bu sistemler hangi sistem olursa olsun bir güvenlik açığı oluyor. Burada da bu hacker'ın adımı ve bu yeni dönemde aynı şekilde demir kubbeye başka hamlelerin olup olmayacağı tabii ki şu anda zaman gösterse de özellikle yeni arızalarda da böyle bir kanının olduğu yönünde güçlü iddialar var. Bakın, bir rokete gitmesi gereken aynı şekilde demir kubbenin füzesi bir anda yeniden geriye doğru iniyor. Yani hacklenen sistem ne yapacağını bilemiyor ve şaşırıyor gerçekten. Bu sebeple hackerlar ve bu konuda uzman bilgisayar yazılımcıları tabii ki önem arz ediyor. Şu anda hacker'ın İstanbul'da veya başka bir yerde güvende tutulduğu yönünde haberler çok sayıda ajanslara düştü. Ama bir şey var ki korktuğu başına geliyor İsrail'in. Çünkü güvenlik açığı olabileceğini ve belli bir yorulmayı bahane etse de yaşanan arızaların bu sisteme müdahaleden kaynaklı yönündeki haberler tabii ki İsrail yetkililer tarafında endişe kaynağı. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dediğim gibi Gazze'de biz bilinenden çok daha fazla işler yapıyoruz. Sizin bilmediğiniz çok işler var derken bu cümleleri tekrar dinleyelim isterseniz.
Şundan emin olunuz ki biz Filistin meselesinde, Gazze'de yaşananlar konusunda gözükenden çok daha fazlasını yapıyoruz. Yapmayı da sürdüreceğiz. Gazze'deki kardeşlerimizi asla sahipsiz, çaresiz ve tek başlarına bırakmıyoruz, bırakmayacağız. Şundan emin olunuz ki biz Filistin meselesinde, Gazze'de yaşananlar konusunda gözükenden çok daha fazlasını yapıyoruz. Yapmayı da sürdüreceğiz.
Özellikle Erdoğan'ın Gazze ile ilgili sözleri şu şekilde. Karabağ bizim için gönlümüzdeki neyse Gazze için de aynıdır diyor. Lütfen bu sözlere kulak verelim.
Gel olamayız. İşte bu sebeple diyoruz ki Balkanlardan Kafkaslara, Karadeniz'den Akdeniz'in doğu kıyılarına kadar dört bir yanımızda yaşanan her hadise bizi doğrudan ilgilendirir. Karabağ'ın gönlümüzdeki yeriyle Gazze'nin gönlümüzdeki yeri aynıdır.
Tıpkı Bosna'yla Halep'i, Trablus'la Belh'i, Selanik'le Musul'u ayırt etmediğimiz gibi kendi kadim şehirlerimizle Kudüs'ü de aynı görüyoruz.
İsrail Savunma Bakanı Gallant yaptığı açıklama, evet bir rivayete göre yaptığı açıklamada şunu söylüyor. Gazze'de Türklerin sahada olduğuna eminiz. Yaşadıkları deneyimler ve kayıplardan Türkiye'yi de sorumlu tutan bir anlayış sergiliyor Gallant. Ve son yaptığı görüşmeler ve açıklamalarda da tabii ki bu durumu saklamamıştı. Yani şu anda bir istihbarat tabii ki savaşı var her zaman dünyada. Ama Milli İstihbarat'ın çok önce ve hızlı davranması ve Avrupa'dan Afrika'ya, Afrika'dan dediğim gibi Uzak Doğu ülkelerine kadar birçok alanda etkin faaliyetleri göz dolduruyor. Teknoloji, kaynak, uzman ekip ve vatanseverlik oldu mu Milli İstihbarat dünyada bir numara oluyor değerli izleyenler. Şunu belirtelim. Kuzey Irak'tan tutun Suriye'ye, özellikle nokta operasyonlarla ve SİHA'ların yaptığı operasyonlarla müthiş sonuçlar ele geçiren ve güzel tabii ki başarılara imza atan bu müthiş uyum meyvelerini veriyor. Suriye'nin kuzeyinde ve Irak'ın kuzeyinde terör adım atamıyor. Terör yöneticileri, sözde yöneticileri o araçlara binip bir yerden bir yere ekmek almaya bile gidemiyor. Yani ne diyeyim sizlere? Gerçekten olanı anlatmaktan güzel ne olabilir? Başarılı olduğumuzu anlatmaktan hoş ne olabilir? Gurur duyuyoruz Milli İstihbarat. Gurur duyuyoruz tabii ki teşkilatımızla ve nice başarıları izlemenin heyecanıyla. Yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Büyük Turan, yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Büyük Turan. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.